Sonra deyince. Arkadaşlar bugün şey bitiriyoruz. Kankam ne çık çık.
Gidiyorum da.
Hayır çık ama bir çık. Arkadaşlar bugün şunu bitireceğiz. Biraz şöyle yakınlaştırayım. Huggy Wuggy'ye.
İkincisini bugün yükleyeceğim. Oynayacağız. Kamerayalım.
Yani biz daha birinci sınıftayız.
Ne yaparsın? Abaş! Ben bunu sevmiyorum.
Ama küfür ediyorum, amına koyayım.
Geldi. Açayım açmayı.
Gelsin amına koyayım.
Açmıyoruz.
<clears throat> Ya.
Ben bunun şifresini biliyorum abi.
Kafandan çekmek zorundayım.
Yeah, we play this little tape on loop whenever we close the factory for the day. So, trespasser,
Aldın mı o şeyi?
while we pride ourselves
Tamam, ben aldım sandım.
Ya bu kapıya bak.
childcare, we also
Play niye diyor burada?
Ne?
Play niye diyor acaba?
Play ne demek söyleyeyim?
Oyun değil mi?
Yardım et demek.
emergency alarms and directly contact the authorities. And that's one of
En sona bize bekliyor tabii bu papi.
Amına kodum.
no spoilers. So, you've got my warning. It's not too late to turn around. I just hope that you're certain whatever
Ay şunu kapat ya. Teden çok ses geliyor.
Lan
Bir de tane şunu kapat.
Bir Baykay 1006 5.
Hayır. Hı.
bölümde.
Evet.
Ben 5 oynadım.
İkincide de var.
Ne?
İkincide de var. Değil mi?
İkinciye daha eklenmedi.
İkincide çekiyor ya. İkincide de var o.
Ama kaldırıldı ikinciden. 5.
Biz bunu bu işte bilmiyorduk.
<coughs>
Buradan şifreleri çözüyorduk değil mi?
Ne?
Ya bak kimse buradan geçmedi mi?
Baykay'ı kulağına görüyorlar. <laughs>
Hadi on düzgün çek.
Ama video görüyorlar ve kulağını da. Şimdi de belini görüyorlar.
Buradan.
<laughs> Şimdi buraya.
Lan düzgün çek. Gel bu taraf.
Ben böyle
Öyle işte çekilmez ki. 2 saatte sen bu tarafa çektin şimdi.
Yok, yalancı sattılar.
Lan Google'ya bir şey olmuş.
Arkadaşlar ben birazdan video çekeceğim. Berkay çekmediğimi sanıyor çünkü.
Lan Google'ya bir şey olmuş bugün. Lan Google'ya bir şey olmuş.
Hogi Bogi zaten öyle Berkay.
Öyle değil de.
Böyle yakına bakmaz.
İşte çıkacaktım diye başladım.
Huygin lakanayli lakanoy katıcık bok bok. Aa,
Azıcık büyüyor gibi.
Ali dişim bak. Berkay video elimi çekiyor bak. Bak.
Hiç de çekmeyin şimdi sen bunu.
Yo çektim. Ama o elini çekebilsen. Çünkü bazen o telefonun elini görüyorlar. Sanki tek elle oynayacağız.
Huyu böyle diyor.
Ananı avradını.
Kayboldu.
Ananı avradını sikeyim.
Ha, gördüm.
Lan daha bir video gösteremiyorum.
En baştan yap. Onun en başa döndüğün şey var.
4 saniye olmuş daha. Bak.
Lan sen daha hiçbir şey çekemiyorsun yani dünyada.
Yo çekiyorum.
Elimi çekti. Ya bu tarafa gelseydin keşke ya. Evet.
Keşke beni çekmeseydim. Çekseydim 0 like olacak.
Hızlı bu taraf. Geç, niye burada okurken mesela?
Berkay sen niye onu yaptın şimdi mesela?
Ne?
Kolunu görüyorlar abi.
Ne yaptım şimdi? Oyun oynuyorum. Tek bunu diyorsun. Koyuyor.
Sen hemen ondan sonra niye hiç çekemiyorsun diyorsun. Burası senin kapı olsun.
Ya şeyleri ben izlemeyeceğim artık. Böyle şeyleri.
İzle bence.
İzlemeyeceğim.
Niye?
İşte sevmiyorum.
O şimdi oynuyorsun ama.
Evet.
Ama seviyorsun bak.
Aha.
Ne ahası?
Nasıl buldum? Goki buradadır.
Bak elimi çekiyorum.
Goki kafa.
5 saniyedir elimi çekiyorum. Şaka. <laughs> Video çekiyorum. <laughs>
Ya bu bizim gittiğimiz yer mi? Hala bakın.
Berkay yapma yapma.
Bir şey göstereceğim adama.
Elin gözüküyor.
Adama bir şey göstereceğim. Buraya gidiyoruz.
Çocuklar diyeyim çocuklar.
Bakın bu taraf kapanıyor işte. Anladınız mı? Taraf kapanıyor.
Sen o taraftan git diyorsun Doğan'da.
Ben gitmiştim.
Ya bu koku ne? Ben bir tane koku
Benim sümüğüm. Şaka.
Çok kötü bir koku alıyorum.
Şaka.
Senden değil biliyorum. Şu sabundan yıkadığımız mı için?
Evet. <laughs> Hogi Hogi insanlar göremedi he. Sen bütün hepsini taktın mı? Evet, takmış.
Ne?
Arkadaşlar video keseceğim, su içmeye gidiyorum.